Merhaba arkadaşlar. Yeni Kanevice İğne severler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle size göstermek istiyorum yemenim ve oyalarımı. Bugün bu oyadan yapılışını göstereceğim size. Yemenim de şöyle. Önce dibiyle başlıyoruz. Yemenimi çekeyim. Çiçek için zemin hazırlıyoruz. Şöyle yerini ben tutturdum. Bir tane zürafa bırakıp ikincisine batıyoruz. Geri dönüyorum ve buraya altı tane pırpır yapıyorum. Şöyle buraya altı tane, çok küçük olmayacak şekilde bir, iki, beş ve altı. Şöyle göstereyim. altı tane pırpır yaptım. Şimdi ipliğimi kesiyorum. Üzerine çiçeğine geçeceğiz. Ben rengarenk yaptım içindeki çiçeklerle. Turkuaz rengi sıradaki. İpliğimi iğneme geçiriyorum. Ay, şöyle. Şöyle birinci pırpırla başlıyorum arkadaşlar. Birinci pırpırın üzerine tutturuyorum iğnemi, ipliğimi. Kaçtı pardon. Pırpırlar üst üste geliyor. Şöyle bir tanesini ilkine batıyorum. İpliğimi sabitliyorum. Şöyle fazlalığını kesiyorum. Ucu kötü oldu çünkü. Birinci pırpırın üzerine üç tane tetik yapıyoruz ama biraz küçük tabii. Bu dibindeki yeşilde yaptığımız gibi değil. üç tane aynı boyda, aynı uzunlukta pırpır yapıyorum.
Ve üç. Şöyle tutturayım, size göstereceğim. Şöyle. Ve bu üç pırpırı şöyle gösteriyorum tek tek. İğnemi birinci pırpır, ikinci ve üçüncü. Üçünü birden iğneme geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üçünü birden geçiriyorum. İpliğim üzerine atıp hepsini birden çıkartıyorum. Şöyle. Bu geçirdiğim yere tekrardan iğnemi geçiriyorum ve üç tane pırpır tekrar yapıyorum buraya. Farklı ve güzel bir model, çıtı pıtı. Daha önce de yapmıştım ben. İsterseniz üzerine farklı bir renkle gideceğiniz zaman bunu sürme gibi gidip üzerine tetikler de olabiliyor. Fakat ben aynı renkle yaptığım için hiç kesmeden direkt üzerinden devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Evet, daha iyi oldu. Şimdi aşağı aynı zürafa şey tetiğin dibine iniyorum. Pırpırın yeşil olan dibine tekrar iniyorum. Ki diğerine geçeceğim. Şöyle göstereceğim size. Şimdi diğer yeşile geçiyorum. İkinci tetiğime geçiyorum. İkinciye geçtim. Aynı şekilde üç tane de tetik buna yapıyorum. Aynı boyda üç tetik. iki ayırıyorum yeşilleri ki yanlışlıkla diğerine batmayalım. üç. Şöyle gösteriyorum. üç tane yaptım. Şimdi tekrardan iğneme birinci tetikten başlıyorum. iki ve üç. Üçünü birden geçiriyorum iğnemi. İpliğimi atıp çıkıyorum. Yukarıya çıktım. Şöyle. Burada bir ara oluşuyor. Çünkü üç tetiğin arasında battığım yer. Oraya tekrardan iğnemle üç tane pırpır yapıyorum. Tepesini yapıyorum. Şöyle birinci aynı yere batıyorum. Orada zaten boşluk oluşuyor. Belki buradan koyu renk olduğu için çok belli olmayabilir ama iğnenizde geçtiğinizde belli olur. Şöyle. Evet, buradan da belli oluyor. Şimdi aşağı tekrar iniyorum. Şöyle iki tanesini yaptım. Dur sabitleyeyim. Evet, böyle. Böyle altı tane yapacağım.
Üçüncüye geçtim. Bunu da yapıp size daha sonra öndeki pafyonunu göstereceğim. Fiyonkunu. Çünkü hepsi aynı şekilde gidiyor burası. Tek tek çok uzun olur. Bir tane daha yapıp size şu tepesini göstermek istiyorum. Üç tane tetiğimi yaptım. Evet, gözüküyor. Şimdi birinci pırpıra batıyorum. iki ve üç. Üçü birden iğnemde şu anda. İğnemi ipi arkaya atıp tepeye çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buradaki oluşan boşluğa üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. Aşağı iniyorum. Aynı yaptığım yeşilin aşağı iniyorum. Daha sonra diğerine geçiyorum ve böyle altı tanesini tamamlıyorum. Şimdi ben hepsini göstermeyeceğim. Şurada diğer renkle göstereyim. Bu şekilde altı tanesi tamamlıyoruz. Şimdi önünü fiyonkunu yapacağım. Göstereceğim size. İğnemi ipliğimi geçireceğim. Beyaz krem koydum ben önüne. Yemenizden ne renk varsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Kendi renginden de olabilir. Şimdi ben yemenimi şöyle kenara bırakayım ki ben size çatalla yapılışını göstereceğim. Benim şöyle bir aparatım var. Çatal iğnesiyle de olur. Tutuyorum. dokuz defa doluyorum. iki, üç, dokuz. Şöyle dokuz defa doladım. Şurayı sağlam tutuyorum. Altı da tabii ki. Şöyle. Şimdi bu iğnemi tam şu ortadan şöyle geçiriyorum. İplik burada duruyor. Alttaki ipliğimi iğneme iki defa geçiriyorum ki sağlam olsun diye. Tam ortasından ayarlayayım. Güzelce tutturuyorum şöyle arkadaşlar. Buradaki fazlalığını alıyorum. Böyle oldu. Şimdi güzelce oturtturdum bunu. Bunu biraz uca getiriyorum. Çünkü ben direkt çiçeğin üzerine tutturacağım. Çıkarmadan önce. Şöyle oldu. Fiyankımı göstereyim. Çiçeğimi tamamlamadım ama daha sonra tamamlayacağım ben. Bu dibini hatırlarsanız yeşilini yaparken bir tane atlamıştık zürafa. Oraya batacağım. Şimdi ben bunu alıyorum.
Tam bunun zürafanın olduğu yere. Şu alttan iğnemi geçiriyorum. O bıraktığım zürafaya da iğnemi geçirdim. Şöyle göstereyim. Evet. Ve iğnemi çift doluyorum. İpliğimi düzelterekten şöyle tam ortaladım. Bunu güzelce oturtturuyorum. Şu ipliğin fazlalığını kesiyorum. Çünkü bunun burada işi bitti artık. Şöyle göstereyim. Çiçeğimin üzerinde böyle duruyor. Bu aparatımı sıkıyorum ve bunu buradan çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi böyle oldu arkadaşlar. Pafyonu fiyonkumuz da gayet güzel ve sağlam oldu. Bir defa üzerinde tutturuyorum. Bir defa da burada tutturuyorum. Çift oluyor. Aynı şuradaki gösterim bitmiş hali böyle olacak arkadaşlar. Ve arasına da ben küçük küçük üçer tane tetik koydum. Şu tepelerine uygun olsun diye sık sık koymaya çalıştım. Siz istediğiniz şekilde arada koyabilirsiniz. Farklı bir arada koyabilirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hayırlı günler arkadaşlar.